Davutlar'da yine son araziler bunlar. Son araziler. Hep zeytinlik. Davutların son arazileri. Artık önü orman, ormanlık alan var, şu önü orman. Ormandan sonra son araziler. Yani Milli Park'ın ormanları, yani şeyde yolun tarafından son araziler artık. Zeytinlikler. Arazi böyle. Arazi böyle. Valla şurada tarafta işte evler yapılmış, son evlerin arazisidir bu. Bu arada kalan arazi budur işte. Arada kalan arazi budur.